Emmi yeni konağın. Hakkını helal et, sana layık değil ama.
Ay lov lov lov. Şu garibin bu dünyada bir evi oldu sonunda. Haydi bakalım. Bismillah. Ya buraların evleri hep böyle midir? He? Hiç Harran'daki gibi değil ha. Yok muydu böyle bir kümbet falan? Nedir bu taş taş?
Yok emmi.
Anlaşıldı. Sizinle olmayacak. Bir buraları bilen bir adam lazım. Ya nedir bu taş taş taş? Ben taş isteseydim cezaevinden çıkmazdım.
Emmi beğenmediysen yıkarız bu evi. Aha dikeriz ha kümbeti buraya. Sen iste yeter ki.
Yok yok çiçeğim yok. Bizim de buraların taşına toprağına alışmamız lazım. De haydi. Bir içeriği göstert.
Burası salonun emmi. Misafirlerini ağırlarsın diye.
Güzel. Güzel olmuş.
Gel buyur yatak odanı da göstereyim emmi.
Ağam, yatağını kuş tüyünden yaptık. Onca sene mahpus yattın. Yatağını en fiyakalısından ayarladık. Odanı da ona göre yaptık.
Namussuzlar. Bütün numaranızı bu odaya saklamışsınız ha.
Emmi, bir kadın geldi seni görmek istiyor.
Bir kadın. Ya daha bugün geldik ha. İlk günden ne istiyor? Ayak bastı parası. İyi bakalım kimmiş? Vey! Ben de dedim ilk günden kim gelmiş? Yeğenim gelmiş ha. Hoş gelmişsin. Çiçeğim, çay koydur. De otur otur.
Oturmaya gelmedim.
Ya neye geldin?
Ömer burada mı?
Yoktur.
Tamam. Nerede olduğunu söyler misin?
Niye? Gidip savcıya, cendermeye ihbar et diye mi? Sen Ömer'e yanlış yaptın. Aslında benim has ve has yeğenim sensin. Ama sen has çıkmadın.
Benim senin has yeğenin olmak gibi bir derdim yok. Benim bir tane derdim var, o da ailem.
Ailene ne olmuş? Ya yoksa Celo maraza mı çıkarıyor ha? Eğer çıkarıyorsa bana de. Ben onun abisiyim. Gider kulağını çekerim namussuzun.
Sana gerek kalmadan Ömer yapıyor yapacağını. Sen de ona yardım ediyorsun.
He.
İkiniz de intikam peşindesiniz. Ama kininizin nelere mal olduğunu görmüyorsunuz.
Ya neyi görmüyoruz de hele.
Celal Ağa Zeynep ablamla Sevim ablamı Karaağaç'tan gönderiyor. Hem de tek sebebi Ömer için çaba sarf etmeleri.
Demek yeğenlerimin huzurunu kaçırıyor ha.
Evet öyle oluyor. Ömer bana demişti ki bir şey olursa gel beni bul. Arıyorum ama bulamıyorum. O yüzden bana yerini söyle ki alayım Ömer'i getireyim, çözsün bu durumu.
Söylemem. Siye yerini söylemem. Çünkü senin gözlerinde öyle bir celal var ki evlerden ırak. Ben siye dersem sen de gider Celal'a dersin. Siye güvenmiyorum. O yüzden de haydi bas yoluna git.
Gitmem. Sen bana Ömer'in yerini söyleyene kadar şu kapının önünden gitmem.
Sen bilirsin. Yeğenime kapıyı gösterin.